Gelin dostlar, sizlere güzel mi güzel bir hikaye anlatalım. Arkanıza yaslanın ve beni dinleyin. Hiçbirinizin şanssızlıkla, kısmetsizlikle karşı karşıya gelmesini tabii ki istemeyiz. Ancak hayat bu, başımıza her şey gelebiliyor. Bir şanssızlıkla karşılaştığımızda hangi deyimi kullanıyoruz peki? İşte bu deyimi kullanıyoruz. Vermeyince mabut neylesin Mahmud? Başlayalım hikayeye. Tebdil-i kıyafet İstanbul'u teftiş etmeye çıkan Sultan II. Mahmud'un yolu bir kahvehaneye düşer. Müşteriler bu kahvehanenin sahibine Tıkandı Baba diye seslenmektedir. Padişah bunu garipser ve merak edip sorar: Bu Tıkandı Baba namı nereden gelmektedir? Bunun üzerine uzun hikayesini anlatmaya başlar. Tıkandı Baba. Bundan birkaç sene önce rüyamda bir havuzun etrafını çevrelemiş bir kalabalığa rastladım. Bir baktım, burada herkesin gürül gürül akan bir çeşmesi var. Benimkini sordum, ince bir suyun nazlanarak aktığı küçük bir çeşme gösterdiler. Üzüldüm tabii. Sonra benimki de onlarınki gibi aksa diye biraz sitemle bir ağaç dalı aldım ve oluğu açmaya uğraştım. Ben böyle uğraşırken elimdeki dal kırılarak çeşmeyi tıkadı ve biraz evvel incecik de olsa akan su artık sadece damlıyordu. Bu kez hiç olmazsa eskisi kadar aksın diye zorladım. Çeşme tamamen tıkandı. Ben yine açmak için uğraşırken birden Hızır göründü ve bana tıkandı baba tıkandı, artık uğraşma diye seslendi. O gün bugün adım Tıkandı Baba kaldı. Hangi dala elimi attıysam o dal kurudu. Tıkandı Baba'nın anlattıkları merhametli Sultan Mahmud'u üzer. Saraya dönerken adamlarına bir hindinin içine altın doldurup kahveye götürmelerini emreder. Akşam üzeri hindiyi alan Tıkandı Baba çok mutlu olur. Ancak viran olası hanede evladu iyal var. Çoluk çocuk evde aç bilaç bekleşirler. En iyisi ben bu hindiyi satayım da evimin ihtiyaçlarını göreyim der ve hindiyi satar. Ertesi gün adam göndererek Tıkandı Baba'nın durumunu soran padişah bir değişiklik olmadığını öğrenince adamlarına bir ay boyunca bu adama her gün bir tepsi baklava göndereceksiniz. Her baklava diliminin altında da bir altın olacak diye emir verir. Adamlar söylenileni yerine getirir ve bir tepsi baklavayı götürüp Tıkandı Baba'ya verirler. Ancak Tıkandı Baba tıpkı daha önceden gönderilen hindi gibi bu baklavayı da satar. Tabii Tıkandı Baba'nın aklına nereden gelsin baklavadan hindiden altın çıkacağı. Sultan Mahmud bir ay sonra bu sefer üzerinde padişah kıyafetleriyle Tıkandı Baba'nın kahvehanesine gider. Padişah Tıkandı Baba'ya sorar. Tıkandı Baba, sana hiç baklava gelmedi mi? Geldi sultanım, hem de her akşam. Peki sen ne yaptın o baklavaları?
Sattım, evimin ihtiyaçlarını giderdim sultanım. Bunun üzerine padişah, Tıkandı Baba'nın bu haline dayanamaz ve onu alıp saraya götürür. Hazine odasının kapısını açtırarak şuradan küreği al, daldır, ne gelirse hepsi senindir der. Tıkandı Baba heyecandan küreği ters tutarak altın yığınına daldırır. Küreği kaldırıp bakar ki küreğin ucunda düşmek üzere olan bir altın var. Bunun üzerine padişah, baba senin burada nasibin yok der. Sonra da adamlarına alın bu adamı Mahmud Paşa'ya götürün. Bir taş beğensin. O taşı ne kadar uzağa atarsa o mesafedeki malı mülkü ona verin diye emreder. Çok sevinen Tıkandı Baba büyük bir taş parçasını alır, büyük bir gayretle sonucu kaldırır. Ancak tam atacağı sırada heyecandan elindeki taş başına düşer ve Tıkandı Baba oracıkta ölür. Padişah Sultan Mahmud da şunu söyler. Vermeyince mabut neylesin Mahmud diyerek biz bu sözüyle bu hikayeyi özetler. Nasibimizde yoksa eğer olmaz, ne kadar da uğraşsak olmaz. Ama olacaksa da o mutlaka olur. Madem öyle Mevlana'nın sözüyle bitirelim. Kısmet etmişse Mevla el getirir, yel getirir, sel getirir. Kısmet etmez ise Mevla el götürür, yel götürür, sel götürür. Kalın sağlıcakla dostlar. Allah'a emanet olun.